Merhaba arkadaşlar. Daha önceki dersimizde tarih ve zaman ünitesini e, testinin ilk 24 sorusunu çözmüştük. Bu dersimizde de arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Soru 25 diyor ki arkadaşlar, bu bilgilere göre ilk çağ Yunan uygarlığı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi ne ulaşılamaz diyor. E, evet, şıklara geçmeden evvel arkadaşlar önce verilen metin üzerinden bir değerlendirme yapmaya çalışacağım. Ardından şıklarla uyuşuyor mu uyuşmuyor mu diye arkadaşlar doğru cevabı bulmaya çalışacağız. Evet, diyor ki Yunanistan yönetim biçimleri birbirinden farklı şehir devletlerinden oluşmasına rağmen diyor. Şimdi tarihçiler açısından arkadaşlar şehir devleti önemli bir kavramdır tarih açısından. Özellikle bu birinci üniteyle ilgili olarak arkadaşlar karşımıza TYT ile alakalı olarak sorular da gelebilmektedir ve geçmiş yıllarda da sorulmuştur. Ve gelen sorular bazen müstakil olarak doğrudan direkt şehir devleti kavramı üzerinden verilmiştir. Bazen de arkadaşlar şehir devleti kavramının önünde bir ön ad olmuştur. Bir sıfat olmuştur. İşte bazen arkadaşlar atıyorum Nom denilen şehir devleti demiş, polis denilen şehir devleti, racalık denilen prenslik ya da şehir devleti ya da arkadaşlar site, en yaygın biçimi olarak da site denilen şehir devleti şeklinde arkadaşlar kavramların var olmuş olduğunu görürüz. Dolayısıyla arkadaşlar biz bu soruyu çözerken ön adı bizim için çok da önemli değil. Verilen sıfat arkadaşlar çok da takılmıyoruz. Bizim için önemli olan kısmı arkadaşlar bu Türkçe olan isimdir, ifadedir. Şehir devleti. Ya da arkadaşlar kent devleti kavramı üzerine soru çözeceğiz. Şehir devleti aslında şunu ifade ediyor. Her şehir bir devlettir. Dolayısıyla o şehrin yöneticisi aynı zamanda o şehrin kralıdır. Bu bağlamda değerlendirdiğimizde arkadaşlar eğer bir coğrafyada şehir devletleri varsa demek ki o coğrafyada birden fazla devlet vardır. O zaman yapacağımız birinci yorum şehir devletini gördüğümüzde arkadaşlar o coğrafyada siyasi birlik yoktur diyoruz. Siyasi birlik demek bir coğrafya tek başına bir devletin egemen olması demektir. Ama şehir devletlerinde o coğrafyada birden fazla devlet vardır. O coğrafyaya birden fazla devlet hükmediyor arkadaşlar. Böyle bir yapılanma içerisinde o zaman yapacağımız birinci yorum neymiş arkadaşlar? Siyasi birlik yoktur diyoruz. Her şey, şehir devletinde arkadaşlar her şehir bir devlet olduğuna göre her şehir aynı zamanda bir başkenttir. Merkezdir. Böyle bir yapılanmada arkadaşlar o zaman ne diyoruz? Merkezli otorite de zayıftır. Bu coğrafyalarda arkadaşlar merkezli otorite zayıftır. O zaman ne yaptık arkadaşlar? Şehir devletini gördüğümüzde kalıp olarak vereceğimiz iki cevap vardır arkadaşlar. Bir, siyasi birlik yoktur. İki, merkezi otorite zayıftır. Bu ifadeler yönetim biçimleriyle ya da siyasi yapılanmayla alakalı olan yorumlardır. Bir de kültürel olarak bir yorum da yapıyoruz şehir devletlerini gördüğümüz yerde arkadaşlar. Şimdi şehir devletlerinde sınırlar çizilmiştir ve aynı zamanda arkadaşlar güçler birbirine yakın olduğu için o coğrafyada sürekli bir egemenlik mücadelesi vardır. Sürekli bir çatışma ve kaos vardır. Krallar anlaşamadığı için sınırları kapattığı için arkadaşlar halklar da gidip gelemiyor.
Dolayısıyla halklar gidip gelemedikleri için arkadaşlar aynı dili konuşmalarına rağmen, aynı kültüre mensup olmalarına rağmen arkadaşlar gidip gelmeler olmadığı için bu kültürler birbirinden zamanla uzaklaşıyorlar ve milletler ve milliyetler de farklılaşmaya başlıyor. Dolayısıyla bu durum ortak bir kültürün oluşmasına engeldir. Bu bağlamda arkadaşlar yapacağımız kültürel anlamdaki yorum da budur. Evet, ne diyor arkadaşlar? Oluşmasına rağmen ülkede baş tanrı olarak kabul edilen Zeus. Baş tanrı kavramı üzerinden de bir yorum yapacağız arkadaşlar. Baş tanrı varsa demek ki en büyük tanrılar budur. O zaman küçük tanrı, tıfıl tanrıları da var demektir. Böyle bir din inanışı için yapacağımız yorum arkadaşlar burada çok tanrılı bir inanç vardır ya da politeizm vardır şeklinde bir yorum yapabilmek mümkündür. Evet, diğer yorumum da budur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Onun adına neler düzenlenmiştir? Olimpiyatlar düzenlenmiştir. Evet. Şimdi şehir devletleri kültürel olarak onları birbirinden uzaklaştırıyordu. Fakat ne oldu arkadaşlar? Olimpiyatlar vasıtasıyla bunlar 2 yılda bir, 4 yılda bir bir araya gelip kaynaştılar. O zaman bu olumsuz durum ortadan kalktı. Dolayısıyla ortak kültürün oluşmasına arkadaşlar zemin hazırlandı. Ne vasıtasıyla? Olimpiyatlar vasıtasıyla. Bu arada arkadaşlar olimpiyatların demek ki tarihselliğinde ne varmış? Yunanlılar kökeni ve tarihsellik olarak menşei Yunanlara aittir. Felsefesinde de Tanrı Zeus'u arkadaşlar memnun etmek varmış aslında. Biz bugün de arkadaşlar 4 yılda bir olimpiyatlar yapıyoruz. Kaynağı burasıymış. Evet, ayinler yapılıyormuş. Bu faaliyetlere çeşitli bölgelerden gelen Yunanlar katılmış, törenlerde sanat ve spor yarışmaları düzenlenmiş ve bilgi alışverişinde bulunmuşlardır diyor. Evet, hangisinin göstergesi olamaz diyor. Siyasi birlik yoktur diyor. Nereden çıkardım? Şehir devletlerinden çıkardım. Güzel. Baş tanrılı, pardon, çok tanrılı inanca sahip olduklarını nereden çıkardım arkadaşlar? Baş tanrı kavramından çıkardım. Şehir devletleri arasında kültürel birliğin olduğunu nasıl sağlıyorlardı bunu? Olimpiyatlar vasıtasıyla sağlıyorlar. Tanrılar adına olimpiyatlar düzenlenmiştir. Kimin adına yapmışlardır arkadaşlar? Zeus adına yapmışlardır. Dolayısıyla bu bilgi de doğrudur. Yapılan hukuki düzenlemelerle sosyal sınıf ayrımına son verilmiştir. Herhangi bir hukuki düzenlemeden bahsetmemiş, sosyal sınıflardan bahsetmemiş arkadaşlar. Daha çok arkadaşlar siyasi yapılanma ve olimpiyatlardan bahsedilmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar E şıkkı. Evet, soru 26 arkadaşlar. İlk çağlarda diyor, Elif bir şeyler söylemiş arkadaşlar. İlk çağlardan beri insanların içinde yaşadığı doğayı, doğa varlıklarını ve olaylarını gözlemleme ihtiyacı duyması bazı bilimlerin ortaya çıkmasına sebebiyet vermiştir diyor. Şahin de bu bilimlerin şunlar olduğunu söylemiştir arkadaşlar. Şahin yukarıdaki bilimlerden hangilerini söylese de Elif'e doğru cevap vermiş olur diyor.
Doğru bilgi vermiştir diyor arkadaşlar. Şimdi o zaman aslında soru ne demek istiyor arkadaşlar? Burada gözlemden bahsedilmiştir. Yukarıda verilen bilim dallarından, tarihe yardımcı bilim dallarından hangileri metodoloji olarak, yöntem olarak aslında gözleme başvurur, gözlemi kullanıyor diyor arkadaşlar. Şimdi astronomi nedir arkadaşlar? Astronomi uzay bilimidir. Gök cisimlerine bakıyor, gözlemliyor arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapıyor burada arkadaşlar? Bir gözlem vardır metodolojide. Bunu alıyoruz. Coğrafya arkadaşlar yer bilimidir, doğa bilimidir. Yer şekillerine bakıyor ya da meteorolojik olaylara bakıyor arkadaşlar. Özellikle teknolojinin gelişmemesi öncesine baktığımızda hava durumu nasıl tespit ediliyor arkadaşlar? Çıplak gözle bulutların hareketine vesaire bakılarak tespit ediliyordu. Dolayısıyla burada da gözlem var. Arkeoloji arkadaşlar metodoloji olarak gözlemi kullanmıyor, kazıyı kullanıyor. Zira arkeoloji ne bilimidir arkadaşlar? Kazı bilimiydi. Bundan dolayı doğru cevabımız arkadaşlar 1 ve 2 yani C şıkkı. Evet. Soru arkadaşlar 27. Bu durumun gelişmelerinden hangileri üzerinde etkili olduğu savunulabilir diyor. Evet, insanoğlunun verimi yüksek tahılları seçmesi ve tahılların sulak bölgelerde ekilebileceğini anlaması, insanlık tarihinde ilk defa arkadaşlar tarımsal üretime dayanan bir ekonominin oluşmasını sağlamıştır diyor. Yani diyor ki tarım devriminden bahsetmiş. Hangisi tarım devriminin sonuçlarındandır diyor bana soru. Evet, bir diyor avcılık ve toplayıcılığın yaygınlaşması. Avcılık ve toplayıcılık arkadaşlar tarım devrimi öncesi toplumların ekonomik faaliyet türüydü. Tarım devrimiyle birlikte bu toplumların arkadaşlar ekonomik faaliyet türü tarım ve hayvancılık oluyor. Dolayısıyla birinci ifade eliyorum arkadaşlar. Kolay beslenme yolları. Şimdi tarım öncesi avcılık ve toplayıcılıkla geçimini temin eden arkadaşlar insanlar bazen avdan eli boş dönebiliyordu. Dolayısıyla bu zor bir beslenme yoludur arkadaşlar. Tarımla birlikte siz ekonomik faaliyet türünü arkadaşlar kontrol altına aldınız. Kendi denetimin altınıza aldınız. Dolayısıyla arkadaşlar hasatla birlikte istediğiniz zaman arkadaşlar bu besine ulaşabilirsiniz. Bu kolay beslenme yoludur arkadaşlar. Doğru bir bilgidir, ifadedir. Bunu doğru olarak kabul ediyoruz. Konar göçer yaşam tarzının terk edilmesi. Şimdi biz daha önceki derslerimizde arkadaşlar şöyle bir tablo çizmiştik. Demiştik ki coğrafya ve coğrafi faktörler insanların uğraş alanlarını, insanların uğraş alanları da arkadaşlar insanların yerleşme durumu üzerinde etkilidir. Coğrafya ve coğrafi faktörlere değinmeyeceğim arkadaşlar. Bu direkt bana ekonomik faaliyet türü olarak tarım vermiştir. Biz ekonomik faaliyet türünün tarım olduğu toplumlar için arkadaşlar yerleşme durumu olarak neyi tespit etmiştik? Yerleşik hayatı tespit etmiştik. Soru bana ne diyor arkadaşlar? Konar göçer yaşam tarzı terk edilmiştir. Terk edildiğine göre aslında neye işaret ediyor? Konar geçer yaşam yerine arkadaşlar yerleşik hayata geçilmiştir ya da geçilecektir ifadelerine ulaşabilmek mümkündür. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar 2 ve 3 yani D şıkkı.
Evet. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir kaynak türüdür arkadaşlar demiş. Tarihçi deney ve gözlem yapma imkanına sahip olmadığı için geçmişi incelerken kaynak olarak adlandırılan tarihi belgelerden yararlanır diyor. Bizler kaynakları arkadaşlar malzemesine göre sözlü kaynaklar, yazılı kaynaklar, görsel işitsel kaynaklar şeklinde bir sınıflandırmaya tabi tutuyoruz. Verilen şıklara baktığımızda arkadaşlar destan sözlü kaynaktır. Kitabe yazılı kaynaktır arkadaşlar. Ferman yazılı kaynaktır. Şecere yazılı kaynaktır. Para yazılı kaynaktır. Doğru cevabımız arkadaşlar Adana, A şıkkı yani destan. Bu soruyu es geçmeden önce arkadaşlar verilen şıklar üzerinde para üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Zira parayla ilgili geçmiş yıllarda sorular sorulmuştur ve karşımıza soru çıkabilmektedir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar para tarihçiler için önemli bir yazılı kaynaktır. Bir paraya bakarak bir tarihçi arkadaşlar bir devlet hakkında birçok konuda bilgi sahibi olabiliyor, malumat sahibi olabiliyor. Ben hemen arkadaşlar elime bir 20 TL para aldım arkadaşlar. 20 TL üzerine değerlendirmeler yapıyorum. Şimdi 20 TL'nin en üst kısmında arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yazıyor. Dolayısıyla ben bu ifadeden arkadaşlar bu paranın hangi devlete ait olduğunu bulabiliyorum. O zaman devletin ismini buldum arkadaşlar. Devletin ismi neymiş? Türkiye Cumhuriyeti. Bu devletin arkadaşlar ismini alırken referansının ne olduğunu, Türk kavramı olduğunu, dolayısıyla hangi ırka mensup olduğunu bilebildim. Aynı zamanda kullanılan alfabenin arkadaşlar dan yola çıkarak hangi kültür havzasına ait olduğunu bilebilirim. Latin alfabesi kullanılmıştır burada arkadaşlar. Dolayısıyla Avrupa kültür havzasına aittir. En azından kendini bu şekilde görüyor arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu paraya bakarak arkadaşlar Cumhuriyet kavramı üzerinden devletin rejimi hakkında, yönetim şekli hakkında bilgi sahibi olabildim. Öte yandan arkadaşlar paranın önünde ve arkasında resimler var ve bu resimler üzerinden de arkadaşlar devletin kurucusu ya da önemli fikir adamları hakkında bilgi sahibi olabilmek mümkündür arkadaşlar. Kağıt para bizlere bu konuda bilgi veriyor devlet hakkında. Bir de madeni para da arkadaşlar devletlerin ekonomisi hakkında bilgi veriyor bize. Özellikle tarih paraların arkadaşlar ham maddesine bakarak o devletin ekonomisi hakkında bilgi sahibi olabilmek mümkündür. Şöyle ki eğer elinizdeki o tarihi para arkadaşlar ham maddesi arkadaşlar bakırsa yapacağınız birinci yorum bakır için arkadaşlar yorumumuz şudur. Ekonomisi zayıftır diyoruz. Eğer ham maddesi gümüşse arkadaşlar gümüş bakıra göre daha kıymetli bir madendir. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Ekonomisi orta seviyededir. Orta zenginlikte bir ekonomiye sahiptir diyoruz. Eğer ham maddesi altın ise o zaman yapacağımız yorum arkadaşlar ekonomisi zengindir. Bu bağlamda arkadaşlar geçmiş yıllarda şöyle bir soru gelmiş. Diyor ki ilk bakır para Osmanlı Devleti'nin ilk bakır para Osman Bey döneminde, ilk gümüş para Orhan Bey döneminde, ilk altın para ise Fatih Sultan Mehmet döneminde bastırılmıştır. Buna göre Osmanlı'la ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Osmanlı ekonomisi arkadaşlar buna göre Osmanlı ekonomisi gittikçe zenginleşmiştir. Aşama aşama arkadaşlar ne olmuştur? Zenginleşmiştir. Bu bağlamda arkadaşlar para Tarihçiler için önemli bir yazılı kaynaktır ve geçmiş yıllarda da arkadaşlar paralarla ilgili karşımıza sorular gelebilmiştir arkadaşlar. Evet, son sorumuz arkadaşlar, soru 29. Milli bilinci oluşturarak geçmişte bir arada yaşamış ve gelecekte de bir arada yaşamak isteyen toplumun birlik ve beraberlik içinde olmasını sağlayan tarih, toplumdaki manevi değerlerin gelişmesinde önemli rol oynamıştır. Buna göre tarih bilim durumlarından hangileri üzerinde etkili olduğu söylenebilir? Şimdi tarih okuyan kişi arkadaşlar, tarih okuyan kişi de 3 alanda katkı sağlar. Bireysel anlamda katkı sağlar, evrensel anlamda katkı sağlar ve toplumsal anlamda katkı sağlar arkadaşlar. Bireysel anlamda katkı şu şekilde oluyor. Siz olaylara daha geniş bir çerçeveden bakıyorsunuz. Özellikle güncel olayları değerlendirirken arkadaşlar parti tutar gibi, takım tutar gibi olayları değerlendirmiyorsunuz. Daha bilimsel, daha neden sonuçlu ve daha geniş çerçeveden bakıyorsunuz. Yani günümüzde yaşamış olduğumuz olayların arkadaşlar kaynağın ve kökenin geçmişte olduğunu biliyorsunuz. Buna göre arkadaşlar daha bilimsel çıkarımlarda, daha bilimsel bir bakış açısına, geniş bir bakış açısına sahip olduğumuzu söyleyebiliriz. Tarih okumak sayesinde arkadaşlar. Evrensel düzeydeki fayda ise arkadaşlar bugünkü medeniyetin bütün dillerin, bütün kültürlerin, bütün ırkların ve bütün dinlerin ortak değerini olduğu bilinci kişide hasıl olur. Böylece arkadaşlar siz farklılıklara karşı hoşgörülü davranmış olursunuz. Ve bu da dünya genelinde arkadaşlar barış atmosferinin ve iklimin egemen olmasını beraberinde getirecektir. Toplumsal düzeyde fayda ise arkadaşlar kişide milliyetçilik duygularını güçlendirir. Kişinin milliyetçilik duygularını güçlendirir arkadaşlar. Milli kimliğini sağlamlaştırır. Dolayısıyla toplumsal verilen ifade toplumsal faydadır arkadaşlar. O zaman bizim şıklarda arayacağımız kavram arkadaşlar milli ve milliyet kavramlarıdır. Anahtar kelimemiz budur. Hangisi milli ve milliyet kavramlarıyla alakalıysa doğru cevap olarak kabul ediyorum. Değilse yanlış cevap olarak kabul ediyorum. Yani milli kimlik bakınız arkadaşlar milli anahtar kelimemdir. Kimliğin oluşmasını koruması, oluşması ve korunması. Evet, doğru cevaptır. Kişinin kendi milletine, millet kavramı da bizim anahtar kelimemizde arkadaşlar, kavramımızda. Dolayısıyla aidiyet duygusuyla bağlanması ifadesi doğrudur. Doğa olaylar nedenlerini araştırmak arkadaşlar tarihin konusu değildir arkadaşlar. Daha çok fen bilimlerinin konusudur diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız nedir? 1 ve 2 yani C. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. E, iyi çalışmalar diliyorum.